Merhaba, bugün 5. sınıf 6'ya geçtim. 5. sınıfın test kitaplarına bakacağım. Benimkiler işte bir tane böyle. Bir tane bu test kitabı, bir tane maraton. Böyle. Bu bitti. Sonra bir tane sosyal bilgiler var. Bunu çok çözmedim. Sonra bu bilgi testi. Sonra bu da bilgi testin Türkçesi. Bundan da çok çözmedim. Sonra Türkçe defter. Böyle bir tane daha.
Hayattan bezdireceğim oğlum.
Sonra <laughs> bir tane daha böyle Türkçe var.
Bırakmıyorum lan seni.
Sonra bu var. Bu var. Bunlar etkinlik defteri.
Bak bak.
Etkinlik defteriymiş pardon.
Bırakmıyorum kızım.
Bunları geçtim, bu tellileri. Sonra aa, bu ne?
Gidemezsin, gel buraya.
Yamulmuş, bu da bitti. Bunu bayağı çözdüm.
Sen ne kadar güçlüsün ya. Ne kadar güçlüsün. Gel tamam, gel gel gel.
Bir tane sonra bu var. HBA var. Sonra fen bu var. Bu var.
Lan gel buraya, bırak lan onu.
Ah!
Abla geldi. Abla geldi.
Sonra bir tane daha bu var. Bunlar var. Kısa geçiyorum. Bunlar var. Din kültürü falan işte. Sonra matematik. Ay, hepsi çok sıkıcı. Ay, ay. Bir tane daha matematik. Bir tane daha matematik. Ay. Bir tane daha matematik. Sonra bir tane sosyal deneme. Sonra din. Ve matematik. Fen. Bitti. Kaç tane varmış ben hemen sayıp geliyorum. Arkadaşlar toplam 29 tane var. Hadi bay bay.